Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ee, bu haftanın son videosuyla beraber sizdeyim. Ee, Huddersfield'ı şimdi simüle edeceğiz. Şimdi Huddersfield'ı simüle ediyoruz. Eğer maç çok iyi giderse direkt devrede atlarız. Yeni sezonun ilk şeyi. Bundan sonra bu arada bakmayın, oynayacağım yani.
And the contest begins.
Bu ilk beş maçı bir temizlemek istedi canım. Daha sonra devam edeceğiz oynamaya.
Oh, nice ball over the top. Chance to cross. Well, they've given him too much space.
Ben niye elimde kumandayı tutuyorsam dur bakayım. Ne gerek var. Hatırlarsanız bir önceki bölümde çok büyük bir hüsran yaşamıştık. üç milyon veren kupa ki bence o kazanmamıza gerek de yoktu. Daha ihtiyacı olan bir kulüp alsın.
And moving the ball nicely.
Yani bizim zaten paramız ve oyuncularımız herkesten daha iyi.
Not a very good challenge, and he steps past his man. Excellent block.
Ee, oyuncularımız bayağı iyi ama çok yorgundu oyuncularımız ve e, yani üç milyona da ihtiyacımız yok açıkçası.
Juninho Bacuna.
Ne yalan söyleyeyim yani.
Untidy on the ball.
Bizim tek ihtiyacımız olan Premier Lig'e kadar çıkmak. Yani bir lig kaldı arkadaşlar.
Well-timed tackle.
Bir lig. Ondan sonra Premier Lig'deyiz. Çok büyük bir heyecanla bu sezonda oynayacağız.
Excellent use of the ball as they make their way forward.
İlk rakibimiz Huddersfield.
Still passing it around with authority.
Bildiğiniz gibi Premier Lig'de uzun süre kalmış bir takım.
Yet again, just couldn't seem to maintain possession. In possession to give them the lead, maybe. Danger averted for now, but they have a corner to defend.
Bakın gördüğünüz gibi takım şu an aşırı hızlı.
He succeeded in getting his fist to it.
Ben arkadaşlar bir, so bir sonraki videodan önce ben bir takıma bakayım.
Is targeted.
Çünkü takım normal değil şu an. Takımda çok olmaması gereken kişiler var. Ben bir bakayım. Bu e, şu video bu videodan sonra ben bir bakayım.
An attack full of promise. And a goal! Now they've broken through.
Ya attık, güzel at.
one nil here. So the match has restarted. one nil here.
At güzel. Ya bu video bitsin, ben bir takımı bir düzenleyeyim. Zaten transfer dönemi de var bildiğiniz gibi. Ben bir düzelteyim takımı.
Well, unable to hold his run, and that's offside.
Bir ayarlayayım. Çünkü yani
Good vision. Can he get onto this? In it goes!
iki de oldu. iki de attık.
Two goals in rapid-fire fashion and looking very comfortable here.
Vay be. Çünkü gördüğünüz gibi mesela Denny, Akpa, Akpro, Löw önceden oynuyordu.
So two nil now.
Alvaro G ne zamandır biri var hatırlamıyorum.
That's a lovely ball.
Jones falan, yani bu isimleri hatırlamıyorum ben.
Doughty defending to win the ball back.
Yani o yüzden
Grant.
eee bir takımı
Brown. Taking It away. A really sumptuous ball. Opportunity. Able to clear the danger, at least for now.
Hadi be, atamadık.
That is that for the first half here.
O zaman ee, bunu sonuca geç diyelim ya. iki bir tamam. O zaman artık geri kalanını full hızlı ilerleyelim. Bir tane de kupa maçımız var Cardiff'e karşı. Onu da simüle edelim. Onu simüle edelim. Hızlı değil ama hızlı değil. Onu izleriz. Arp için transfer teklifi. Ha, kesin kesin. Ben bir takıma bakarım arkadaşlar bu videodan sonra çünkü yani, bilmiyorum. Bir takım içinde bir olaylar var. Reytingimiz falan da düşüyor. Video bitsin. Bir önceki bir sonraki videoyu çekmeden önce bakarım ben bir takıma. Bir ayarlarını falan da yapayım. Çünkü niye böyle olduklarını hiç bilmiyorum inan. Hızlı simüle et. Yenelim. Çok güzel. bir sıfır aldık. İyi, gayet iyi, gayet iyi. Gayet iyi. seksen üçe düşüyoruz. Niye ya? Benim gerçekten bakmam gerekiyor. Takım içinde olaylar var. Kehrer için art teklif geldi. Puig için Love, Love transfer teklifi. Abi ne istiyorlar ki benden? Transfer yapacağım. Ama beklesinler. Azıcık beklesinler ya. Ne olacak? E F L kupası bu değil mi? E F L. Bu maçı simüle et diyelim. İlk yarısını simüle edelim. Sonrasını hızlı simüle edelim. İlk yarıyı bir simüle edelim. Normal simüle edelim. Ee, ardından devam edelim.
And so the match is underway.
Bakalım biz beyazlar mıyız? Aynen biz beyazlarız ya.
Riqui Puig. Well, he'll be irked with himself.
Çünkü ikinci forma beyaz ya.
Ran into an offside position.
Zaten mavi formamız yok. Oradan da direkt anlıyorlar.
Making progress.
Cardiff'te beyaz forması var. Beyaz mavi.
And a very good challenge. He's found a pocket of space.
Direkt pas. Pas. Hadi.
Hadi ne tuttun ha?
Well, not cleared away completely.
Gol olur o. Gol olur o.
Can he give them the advantage?
Gol olur o.
There it is! The opening goal of this match, and what a start they've made.
Yes! Low attı.
one nil then.
Güzel.
And given away.
Güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Tay.
Ama kalecileri aldı.
Moore. And terrific defending to stop them progressing. Curtis Nelson. Oh, in with a chance! And they've done it to square the game once again.
Attılar. Bovert.
Exhilarating.
Ya bu kupada kalmaya aşırı niyetim yok zaten.
Well, the earlier goal cancelled out, one apiece.
Çünkü arkadaşlar kazanmaya öyle bir isteğim yok.
And the referee sees that as a foul, free kick given.
Tek yani kazanmayı istemememin nedeni oyuncuların sadece kondisyonunu düşürecek.
And a no-nonsense clearance.
Biz direkt ligden Premier Lig'e çıkabiliriz.
Curtis Nelson.
Hiç gerek yok.
Well, the ball lost here.
Veya galiba bunu kazanınca direkt U E F A Avrupa'ya gidiyorsun da seneye daha takımı yapala, yapılandıracağım.
Moving into the advanced position. Still pushing for that goal that would see them forge ahead. Great chance with that header, but he sends it wide of the post.
Yani direkt olmaz yani. Direkt istemiyorum çıkmasını yani.
Well, it's quite easy to head that one over the bar.
O yüzden kupadan elensek de benim için hiç sıkıntı değil.
This time he just gets his angles wrong, just past the post.
Bu kupada zaten kalmayı hiç istemiyorum. Kondisyon düşüklüğü sağlıyor oyunculara bayağı bir.
Well, they get the ball once more.
Ve U E F A'ya da zaten gelecek sezon gidemeyiz.
Jan Peter R.
Takım daha böyle bir yapılansın.
Jones. Now he must... Oh, surely.
Attık.
And a goal!
Ama kalma yani kal-, kalırsak da olur yani.
To re-establish their advantage. Just look at the celebrations.
Ama yani elenmek biraz, ya elenmeyin pozitif yönü biraz daha fazla diyebilirim.
Well, two one it is here.
Ama tabii kalırsak ne mutlu bize, değil mi?
Edwards.
kırk beş artı iki.
This is looking threatening.
Hocam bitireceksin mi?
Good use of the ball, but can they trouble the defence?
Hocam bitireceksin mi?
And the whistle is
Tamam, sonuca geç. üç bir. Çok güzel. Bravo takımıma. O zaman son iki simülemizi de yapalım. Video zaten gayet uzun oldu, iyi oldu. Çünkü çok kısa yapmak istemiyorum. O zaman da ne anladık biz bundan diyebilirsiniz. Orta on dakika, yedi dakika gayet uygun böyle simüle videoları için. Çünkü diğerine böyle her şeyi hızlı simüle edersen direkt bir anda o başladı, o bitti olacak. Hiç gerek yok. Ee, son iki şeyimiz çok güzel bugün. Tamam, geldik. Bu maçımızı da simüle edelim hemen. Hızlı simüle et. Kaç kaç? iki sıfır yenildik be. Ah be.
Kaçıncıyız ligde acaba? Ama oyuncular çok formsuzdu, normal ya. Oyuncular çok formsuz. Luton! Luton Town. Odların gözü yaşlı. Geçen sezon ne odların gözü yaşlı be. Geçen sezon herkesin formu gayet iyi. Hızlı simüle et diyorum. Yeneriz bence artık. Ya bir zahmet. Zaten geçen sezonlarda da yeniyorduk zaten. Geçen sezon da yeniyorduk yani. O yüzden yenmemiz gayet normal. O zaman ligi hangi pozisyonda noktaladık şu an? Ona bir bakalım. İkinciyiz. Gayet güzel. dokuz puanımız var. Ee, ama daha maçını oynamayanlar da var. Onu da hesaba katalım. O zaman arkadaşlar herkese iyi günler dilerim. Sağlıklı kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.